Evet, başlıyor şu anda. Çekilişi başlat. Şimdi göreceğiz ilk kişiyi. Hepsini bekleyelim. O zaman okuyayım. Hadi bakalım. Ve geliyor üçüncü kişi. Evet. İlk kişi hadi inşallah bana çıkar yazmış. Evet, sana çıktı. Duan kabul oldu. Sonra ikinci arkadaşımız da bol şans diliyorum yazmış. Yağız Alp de ben de katıldım yazmış. Bu şekilde sonuçlar kaydedildi diyor. Yedeklere de bakalım isterseniz. Abla yeni aboneyim, severek izliyorum. Umarım ben kazanırım yazmış. Orası gözükmüyordu. Katılıyorum, umarım kazanırım demişsiniz. Siz de inşallah hani ikinci çekilişte kazanırsınız diyerekten bu şekilde sonuçları göstermiş oldum. Evet, benim için de bir ilkti. Bu şekilde böyle videoyu da buraya yükledim. Teşekkür ederim hepinize katıldığınız için. Dediğim gibi daha böyle bir sürü çekiliş gelecek. Ben bu sefer kazanmadım vesaire diye üzülmeyin. Şimdi bu üç arkadaş bana yorumlardan ulaşsınlar. Bana kodlarını iletsinler ve ben de onları hesabımdan ekleyip ürünleri vereceğim. Yorumunuzu bekliyorum. Üçünüz de yazın. Üçünüzden biri yazmazsa o zaman yedekler devreye girecek. Haberiniz olsun. İsterseniz siz de bir yazın. Teşekkürler.